İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, İslam tarihinden kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda Ammar bin Yasir hakkında bilgiler sunmak istiyoruz sizlere dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, Ammar, İslam tarihinde ilk şehit sahabiler olarak bilinen Hazreti Yasir ve Hazreti Sümeyye'nin çocuklarıdır. Ammar'ın babası Yasir Yemenlidir. İki kardeşle birlikte kayıp olan diğer kardeşlerini aramak için Mekke'ye gelmiş, kendisiyle birlikte Mekke'ye gelen iki kardeşi tekrar Yemen'e dönerken o tekrar memleketine dönmeyerek buraya yerleşmiş ve burada eşi Sümeyye ile evlenmiştir. Bu evlilikten Ammar'la birlikte sonra Abdullah ve Hureys adında iki çocukları daha olmuş, Hureys daha cahiliye dönemindeyken öldürülmüştür. Yasir ve Sümeyye, oğulları Ammar ve Abdullah'la birlikte Resul-i Ekrem'e ilk inananlar arasında yer almış, ne var ki o dönemde İslam'ı seçen birçok Müslüman gibi onlar da İslamiyet'i seçtikleri için müşriklerden ağır işkenceler görmüşlerdir. Peygamber Efendimiz müşriklerin sıkça kötü muamelesine uğrayan Yasir, Sümeyye ve Ammar'a her daim sabır telkininde bulunmuş, ayrıca Allah'ım Yasir ailesini bağışla, şüphesiz bağışlamışsındır şeklinde onlar için özel olarak dua etmiştir. Bu işkencelerden sonuncusunda Hazreti Sümeyye, İslam düşmanlarının azılılarından biri olan Ebu Cehil tarafından mızrakla katledilerek İslam tarihindeki ilk kadın şehit olmuş, onun ardından Yasir de işkenceyle şehit edilmiş. Rivayete göre insanlardan öylesi vardır ki Allah'ın rızasını kazanmak için kendisini feda eder. Allah kullarına pek merhametlidir mealindeki Bakara suresi iki yüz yedinci ayeti Yasir ailesinin şehadeti üzerine nazil olmuştur.
Değerli dinleyicilerimiz, İslamiyet'in ilk dönemlerinde dine davet gizlice yürütüldüğünden Müslümanlar kimliklerini açığa vurmamışlardı. Ancak dinin açıkça ilan edilmesi emri gelince ilk Müslümanlar bu yeni dine girdiklerini açıkladılar. İşte Yasir ailesi de İslamiyet'i kabul ettiklerini söyleyen bu kişilerden olup bazı rivayetlere göre ilk yedi Müslüman arasında yer almaktadır. Hazreti Ebubekir dışında kendilerini koruyacak kimseleri bulunmayan bu kimseler, İslam'ın ilk dönemlerinde ağır işkenceler görmüş, üzerlerine çelik zırhlar giydirilip güneş altında saatlerce bekletilmişlerdi. Hazreti Sümeyye belli bir yaş seviyesine ulaşmış olmasına rağmen bu işkenceler karşısında direnmiş ve müşriklerin dinden dönme yolundaki isteklerini kabul etmemiştir. Ebu Cehil fiziksel işkence yanında kendisine hakaretler etmiş ve sonunda onu şehit etmiştir. Bu olay İslamiyet'in altıncı veya yedinci yılında, yani altı yüz on altı veya altı yüz on yedi yılında vuku bulmuştur. İslam tarihinde şehitlik mertebesine ilk defa bir kadının ulaşması önemli bir hadise olarak değerlendirilir. Hazreti Peygamber Sümeyye'nin yiğitliğini unutmamış, Ebu Cehil Bedir gazvesinde öldürülünce Ammar bin Yasir'e Allah anneni öldürenin hakkından geldi buyurmuş. Ammar'ın da ileride şehit olacağını haber verirken ona Sümeyye'nin oğlu diye hitap etmiştir. Yasir, Sümeyye'den hemen sonra işkenceyle oğlu Ammar da altı yüz elli yedi yılında gerçekleşen Sıffin Savaşı'nda şehit olmuştur. Değerli dinleyicilerimiz, müşriklerin dayanılmaz baskılarına artık tahammülü kalmadığı bir gün, sırf bu işkencelerden kurtulmak maksadıyla onların arzusuna uyarak müşriklerin Lat ve Uzza adlı putları lehinde ve Hazreti Peygamber'in aleyhinde konuşmak zorunda kalmıştı Ammar. Böyle davranmış ve o gün müşriklerin elinden kurtulur kurtulmaz doğruca Hazreti Peygamber'in yanına gelerek başından geçenleri anlatmıştı ağlayarak. Hazreti Peygamber ona bu sözleri söylerken kalbinde neler hissettiğini sordu. Ammar da imanla dolu olan kalbinde en ufak bir değişiklik olmadığını söyleyince Hazreti Peygamber yine işkenceye uğrarsa aynı sözleri söylemesinin bir mahsuru bulunmadığını ifade etmişti. Nitekim bu konuyla ilgili olarak nazil olan Nahil suresi yüz altıncı ayeti kerimede kalbi imanla dolu olduğu halde dininden dönmeye zorlananların söyledikleri sözlerden sorumlu olmadıkları belirtilmişti.
Hazreti Ammar, hicretten sonra Mescid-i Nebevi'nin inşası sırasında büyük gayret sarf etti. Herkes bir kerpiç taşırken onun iki kerpiç getirdiğini gören Hazreti Peygamber üzerindeki tozları silkeleyerek, "Vah Ammar, kendisini asi bir topluluk öldürecek. Ammar onları cennete, onlarsa onu cehenneme davet ederler" buyurmuştu. Hazreti Ammar, Hazreti Peygamber'in bulunduğu bütün gazvelere katıldı. Hazreti Ebubekir devrinde ise Müseylimetül Kezzap'la yapılan Yemame Savaşı'nda bir kulağını kaybettiği halde yiğitçe savaştı ve dağılmak üzere olan İslam ordusunu yeniden toparladı. Hazreti Ömer devrinde Küfe'ye vali olarak gönderildi ve bu sırada vuku bulan Nihavend Savaşı'na ve Huzistan fethine iştirak etti. Hazreti Osman'ın şehit edilmesi üzerine Hazreti Ali'ye biat etti. Cemel ve Sıffin'de onun saflarında yer aldı. Sıffin'de doksan üç yaşlarında olmasına rağmen Hazreti Ali'nin yaya birliklerinin kumandanı olarak savaşırken şehit edildi ve Hazreti Ali'nin kıldırdığı cenaze namazından sonra orada defnedildi. Hazreti Ammar'ın öldürülmesi üzerine Muaviye'nin ordusunda büyük bir karışıklık çıktı. Onun asi bir topluluk tarafından öldürüleceğine dair hadis-i şerifi hatırlayarak endişeye kapılanlar arasında bulunan Amr bin As, büyük bir üzüntüyle böyle bir olayı görmektense yirmi yıl önce ölmüş olmayı tercih ettiğini söylemişti. Değerli dinleyicilerimiz, Hazreti Ammar, Peygamber Efendimiz'den altmış iki hadis rivayet etmiştir. Bunlardan altısı Buhari ve Müslim'in sahihlerinde yer almaktadır. Hazreti Ammar uzun boylu, kara yağız, ela gözlü ve geniş omuzluydu. Sade ve nezih bir hayatı vardı. Hiçbir namazını kazaya bırakmadığı rivayet edilmektedir. İslam tarihinde evinin bir bölümünü mescit olarak ayıran ilk şahıs odur. Buhari onun şu sözünü sahihine almıştır. Üç şeyi her kim bir araya getirebilirse imanın tamamını elde etmiş olur. Kendi aleyhine de olsa insafı elden bırakmamak, herkese selam vermek, fakirken bile sadaka vermek. Ammar bin Yasir'e ait olduğu söylenen bir kılıç, bugün İstanbul'da Topkapı Sarayı Müzesi'nin Mukaddes Emanetler bölümünde muhafaza edilmektedir. Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin Ammar'ın asi bir topluluk tarafından şehit edileceğini bildiren Buhari hadisini sohbetimizin önceki bölümlerinde aktarmıştık. Peygamber Efendimiz bunu haber vermiş ve yıllar sonra Hazreti Peygamber'in haber verdiği şey gerçek olmuştu. Buna benzer bir durumda Caferut Tayyar olarak bilinen Cafer bin Ebi Talip için söz konusudur.
Hazreti Cafer, Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talib'in oğlu, Hazreti Ali'nin de kardeşidir. Hazreti Cafer de Hazreti Peygamber'e ilk iman edenler arasında yer almıştı. Mekkeli müşriklerin Müslümanlara eziyet ve işkenceleri artınca hanımı Esma binti Umeys'le birlikte Habeşistan'a hicret eden ikinci kafileye katılmış ve Hazreti Peygamber tarafından bu kafileye başkan tayin edilmişti. Oğlu Abdullah Habeşistan'da dünyaya geldi ve orada doğan ilk Müslüman olarak anıldı. Hicret eden Müslümanlara iltica hakkı tanınmaması konusunda Kureyşlilerin elçi göndermeleri üzerine Habeş hükümdarı Necaşi'nin huzurunda Müslümanları Hazreti Cafer temsil etmiş, büyük bir cesaret ve ikna kabiliyetiyle Kureyş temsilcilerinin eli boş dönmesini ve Necaşi'nin mülteci Müslümanları himaye etmesini sağlamıştı. Hatta bunun ardından Necaşi'nin Hazreti Cafer sayesinde Müslüman olduğu dahi bildirilmektedir. Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra Hazreti Peygamber komşu devlet hükümdarlarına İslam'a davet mektupları gönderirken Habeş hükümdarı Necaşi'ye yolladığı mektubunda onu İslam'a davet ettiği gibi ayrıca ülkesinde bulunan Müslümanları artık Medine'ye göndermesini istemişti. Necaşi'nin Müslümanlara tahsis ettiği gemiyle Hazreti Cafer de Arabistan'a dönmüş ve yanındaki Habeş muhacirleriyle birlikte doğruca Hayber'de bulunan Hazreti Peygamber'in yanına gitmişti. Hayber'in fethinden hemen sonra Hazreti Cafer'i karşısında gören Allah Resulü, hangisine sevineceğimi bilmiyorum, Hayber'in fethine mi yoksa Cafer'in gelişine mi diyerek onu kucaklayıp alnından öpmüş, ayrıca Medine'ye dönüşlerinde ona Mescid-i Nebevi'nin yanı başında bir yer ayırarak yerleştirmişti. Peygamber Efendimiz altı yüz yirmi dokuz yılında Suriye'ye gönderilen orduya Zeyd bin Harise'yi kumandan tayin etmiş, eğer Zeyd şehit edilirse Cafer bin Ebu Talib'in, o da şehit düşerse Abdullah bin Revaha'nın orduyu kumanda etmesini istemişti. Mute'de düşmanla karşılaşan İslam ordusu şiddetli muharebede ardı ardına bu üç kumandanını da kaybetti. Zeyd bin Harise'nin şehit düşmesinden sonra idareyi ele alan Cafer bin Ebu Talip düşman üzerine kahramanca hücum ederek şehit olmuş, bu arada iki kolu da kesilmişti. Abdullah bin Ömer defnedilmeden önce onun vücudunun ön tarafında elli yara gördüklerini söylemektedir. Hazreti Peygamber, Yüce Allah'ın Cafer'in kesilen iki koluna karşılık iki kanat ihsan ettiğini ve onlarla cennette uçtuğunu haber vermişti. Bu sebeple kendisine Tayyar, uçan ve Zülcenaheyn, iki kanatlı lakapları verilmiş, tarih içerisinde de her daim bu lakaplarıyla anılmıştır.
Hazreti Peygamber Mute destanı olarak anlatılan Mute gazvesinde Hazreti Cafer konusunda o da şehit olursa diyerek alternatifleri anlatmış ve her şey Hazreti Peygamber'in anlattığı gibi gerçekleşmişti. Peygamber Efendimizin Ammar için söylediklerinin yıllar sonra gerçekleştiği ve daha birçok beyanının aynen vuku bulduğu gibi Mute'ye yolcu ettiği askerlerine ifade ettiği beyanları da gerçek olmuştu. Hazreti Peygamber'in komutan olarak tayin ettiği Zeyd bin Harise, Cafer bin Ebu Talib'in ve Abdullah bin Revaha'nın arka arkaya şehit olmaları üzerine Müslümanlar yine Peygamber Efendimizin talimatına uygun olarak kendi aralarında Halid bin Velid'i komutan olarak seçmiş, o da uyguladığı birbirinden güzel uygulama ve manevralarla orduyu selametle Medine'ye getirmişti. Ben bu vesileyle Hazreti Cafer'in şehadetinin ardından evinde yaşananları da aktarmak istiyorum izninizle. Kendisi de bir yetim olan Peygamber Efendimiz yetimlerin üzerine titriyordu adeta. Bunun birçok örneği vardı tarih sayfalarında. İşte bunlardan sadece biri de Mute'de şehit olan Cafer bin Tayyar'ın evinde o gün yaşananlardı. Allah Resulü Cafer'in derin bir hüzne boyanmış olan evindeydi. Bugünden sonra kardeşime ağlamak yok diye söze başlamış ve sonra da getirin bana kardeşimin çocuklarını buyurmuştu Efendimiz. Cafer'in oğlu Abdullah bu hadiseyi anlatırken der ki, bizi getirdiler. Allah Resulü'nün karşısında dizildik. Kuş yavruları gibiydik. O gün Allah Resulü Efendimiz beklenmedik bir şey yapmıştı. Hayatın aktığına bir alamet olsun, üzüntü ve kahırdan saçları darmadağın olmuş bu yetimlerin yüzleri gülsün, ışıl ışıl parlasın diye bir berber çağırmıştı onlar için. O an bir berberin çocukların saçını kesmesi en son düşünülecek bir şeydi sanki. Evet, Allah Resulü çocukların saçlarını kestiriyordu, yarın bayrammış gibi. Ve tıpkı kefen misali ihramlara bürünmüş hacıların dünyadaki ölüm provasının ardından saçlarını kestirip yeniden hayata dönmeleri gibi matem ihramından çekip alıyordu Cafer'in ailesini. Sözlerimizi bitirirken şehit Ammar'a, annesi ilk şehit Hazreti Sümeyye'ye ve babası Hazreti Yasir'e Allah yolunda kesilen iki koluna karşılık iki kanat ihsan ettiği ve onlarla cennette uçtuğu Efendimiz tarafından beyan buyurulan Cafer-ut Tayyar'a ve tüm şehitlerimize Rabbimden rahmetler diliyorum. Amin.
Değerli dinleyicilerimiz, bu duamızla birlikte programımızın bugünkü bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda sizlerle tekrar buluşmak istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar birlikte olmak dileğiyle hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.